Merhaba arkadaşlar, BİZDEN T V YouTube kanalına hoş geldiniz. MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P tüm zamanların rekorunu kırarak yüzde on dörtlük bir oy elde etti. Daha fazla videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Gençler, küçük bir soru sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dörde yükseltmiş. Tüm zamanların rekoru gibi görünüyor.
Evet.
Sizce neden yükseltmiş olabilir oyunu?
Neden yükseltmiş? <laughs> Şimdi sana hangi şekilde anlatayım? Mesela yükseltme sebebi belki onlara Kürtlerin olan desteklerinden dolayı da olabilir.
Aynen.
Şimdi bundan dolayı yükseltmiştir. Yoksa
Haksızlık diyen var, nüfus artıyor diyen var.
Nüfus.
haksızlık zaten Diyarbakır'ın her yerinde var, anladın. Sen girsen bu sokağa orada da haksızlık, orada da haksızlık.
Peki başka bir sebebi olabilir mi? Ya da insanlar neden H D P'ye yöneldi?
Başka bir sebep. Hani yaptıkları şeylerden dolayı yani kimsenin gözü kör değil hani. Bugün hani haberleri izlemeyen insan bile videolarda görüyor hani neler döndüğünü. Boş ver, anlatmaya gerek yok. Bu adam kalkıyor gidiyor o sokağın köşesinde kendi öyle duruyor. Kendi mahallesi de oturmuş. Polis geliyor kaldırıyor onu arama ediyor, şey yapıyor. E şimdi böyle rahatsızlık duyan bir insan ne için onu değiştirmesin?
Diyorsun.
Ya ondan dolayı.
Durduk yere kışkırtıyorlar mı insanı?
Ya durduk ya kışkırtma değil hani çok şey var anlatsam bitmez, boş ver, video açıktır. Daha, daha uygun bir zamanda gel.
Teşekkür ederim dostum, sağ olun.
Eyvallah Allah.
Dayı, MetroPOLL anketinin, MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dörde yükseltmiş.
Ha. Ne güzel.
Tüm zamanların rekoru olarak görünüyor. Neden yükseltmiş sizce?
Şimdi bence daha az.
Az söylüyorlar mı?
Tabii bence daha az. Şimdi bak neden?
Hı hı.
Şu andaki mevcut, ben bunu H D P içinde söyleyebilirim, ben bunu Saadet içinde söyleyebilirim, bunu C H P içinde söyleyebilirim. Hepsi için söyleyebilirim. Bu kadar yeteneksiz ve verimsiz bir iktidarda halen AK Parti'nin oyu yüzde otuzlarda geziyorsa ben bunun sorumlusu olarak muhalefet partilerini görüyorum. Çünkü muhalefet partileri halka inemiyorlar. Halka anlatamıyorlar.
Başarılı bir muhalefet yapamıyorlar.
Yapamıyorlar. Aslında yapılan şu andaki hak, hukuk, adalet, ekonomi içinde yaşadığımız bu durumlardan dolayı eğer muhalefet gerçekten halkla bütün haline gelebilip anlatabilse AK Parti'nin oyu yüzde onlarda olması lazım. Maalesef anlatamıyorlar. Yani sebep o. Ben öyle görüyorum.
Peki H D P neden bu kadar oyunu yükseltmiş olur?
Şimdi se- bunun sebebi ise, bak ben sana bunu söyleyeyim.
Bugün etki tepkiyi doğurur. Etki tepkiyi doğurur. Bugün Allah nur içinde yatsın bir Gaffar Okan'ımız vardı. Halk iç içeydi. Bizim halkımız hele hele bu Güneydoğu halkı baskıya gelemiyor, şiddete gelemiyor. Gelemiyor. Ne kadar serbest bırakırsan, ne kadar serbest bırakırsan, demokratik olarak ne kadar serbest kalırsa, o kadar kendini ifade edebilirse, o kadar e, H D P'den belki de uzaklaşır, belki de bu kadar yanaşmaz. Ama bakıyorlar ki yok. Hak yok, hukuk yok, adalet yok, bu yok, şu yok. Ben kendi şahsım adına söylüyorum. Ben yaşım itibariyle Kenan Evren'i bile gördüm. Yaşadım. Kenan Evren döneminde suç bireyseldi. Suç bireysel, kanunda suç bireyseldir. Adam kardeşi ya, şimdi insanın kardeşi gitmiş bir suç işlemiş, ondan dolayı kardeşini işten çıkarıyorlar, babasını işten çıkarıyorlar. Ya böyle olamaz ki ya. Diğeri belki ateisttir, kardeşi de hocadır, hacıdır. Şimdi hacının ne suçu var? Veyahut ateistin ne suçu var? Ya bu yanlış bir düşünce şeklidir.
Yani dediğiniz anlaşılırsa sistemin kökten değişmesi lazım.
Ya bu tepki, sistem değişmesi lazım, yazık, günah. Ya bizim başka bir vatan yok ha, gidecek yerimiz yok ha. Suriyeliler buraya gelebildi, Iraklar buraya gelebildi, Afganlar buraya gelebildi ama bizim gidecek yerimiz yok. Kaçacak yerimiz yok ki. Yine biriz biz. Bizim sonumuz.
Ya hep beraber kurtaracağız ya da hepimiz gideceğiz diyorsun.
Ya budur bu, Batı, Doğu, Güneydoğu, e, Karadeniz diye bir şey yok. Biz beraberiz yani. Beraberiz.
Teşekkür ederiz dayı.
Rica ederim.
<laughs> Ağzına sağlık.
Oldu iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Gençler merhabalar. Küçük bir sorum var size. MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre ankete göre H D P oyunu yüzde on dörde de yükseltmiş.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Sizce neden yükseltmiş?
Hocam ya ülkenin geneline bakarsak bence H D P'nin oyu yüzde on dörtten gibi az bir rakam değil. En az yüzde otuzlara kırklara gelmesi gerekiyor.
Gelmesi gerekiyor. Neden peki?
Niye? Ee, partilere bakacak olursak öne sürdükleri liderler gayet pasif. Yeterince pasif. H D P'nin desteklediği lider Selahattin Demirtaş ve ben kurtuluşu şu anda sadece Selahattin Demirtaş'ta görüyorum. Söyleyeceğim bu kadar.
O yüzden H D P'nin oyunun yükselmesi kaçınılmaz diyorsun.
Kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun dostum?
Aynı düşünüyorum.
Aynı fikirdesin.
Aynen.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yo, teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Dayıcım küçük bir soru sorabilir miyim? MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dörde doğru yükseltmiş.
Evet, olabilir.
Sizce neden yükseltmiş?
Yani bilmiyorum, yani nüfus olarak çoğalmış belki de son.
Sadece nüfus olarak mı?
Yani tabii gençler çok buralarda. Yani yo yo, yo ama buradakiler çocuk çok yapıyor yani.
Sadece H D P seçmenleri mi doğuyor yani?
Bu çocuklar çok az.
Sizce neden oyunu yükseltmiş olabilir?
Yani dediğim gibi nüfusa bağlı bence, yani bu o, o oradaki nüfus yoğunluğunun artmasına bağlı.
E, A K P'nin oyunun da yükselmesi lazım dediğinize göre.
E demek ki gençler karış etmiyor.
Tercih etmiyor.
Olmuyor.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'ne göre H D P oyunu yüzde on dörde yükseltmiş. Tüm zamanların rekorunu kırarak.
H D P nedir?
Parti H D P.
Ha, partidir. E ben onu anlamıyorum. Sen onu, abi onu ben bilmiyorum.
Niye oyunu yükseltmiş onu soruyoruz.
Sen bile bilgili okumuş adamlar. Abi ben
Abi sen ne düşünüyorsun?
Niye oyunu yükseltmiş?
Yükseltmiş.
Faşizmden dolayı. Faşist sistemden dolayı oyunu yükseltmiş.
Bu kadar diyorsun.
Evet.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığına, e, yaptığı araştırmaya göre H D P tüm zamanların rekorunu kırarak oyunu yüzde on dörde yükseltmiş.
Doğrudur.
Biz de halka soruyoruz, neden sizce yükseltmiş olabilir?
Milleti bıktırmışlar artık, mecbur böyle olacak. Başka olacak bir şekil yok. Millet nedeni budur.
Peki başka bir neden olur?
Milleti eze eze millet artık bıkmış yani ne yapacağı.
H D P'ye yöneliyor o yüzden insanlar.
Tabii ki, tabii ki ondan dolayı.
Peki neden H D P'ye yöneliyor? O onca parti var.
H D P çünkü tüm insanları seviyor. Hiçbir parti ayrımı yapmıyor. Ondan dolayı H D P, Selahattin. Başka kimse tanımayız.
Teşekkür ederim.
Selahattin yani. Selahattin'den başka tanımayız.
Teşekkür ederim dayı, ağzına sağlık.
Evet, sağ ol.
Dayıcım küçük bir soru sorabilir miyim size?
Su.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P tüm zamanların rekorunu kırarak oyunu yüzde on dörde yükseltmiş görünüyor.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu anket sonucu?
Olabilir, yükseltebilir.
Neden H D P oyunu yükseltmiş olabilir?
H D P neden oyunu yükseltmiş olabilir? Belki de daha dürüst bir siyaset takip ettiği için, yolu izlediği için olabilir.
Yolu izliyor.
Şu anki mevcut iktidarın yaptığı haksızlıklar karşısında milletin bir tiskinmesi, soğumasından dolayı olabilir. Olabilir de olabilir yani bir haksızlığa karşı, zulme karşı tepki olabilir. Olur yani.
Diyorsun.
H D P'de bir parti sonuçta. Oy veren insanlar var. Değer veren insanlar var.
Meclisin en büyük üçüncü partisi.
İşte var. Olabilir, niye olmasın ki?
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yükseltmiş yüzde on dörde. Tüm zamanların rekorunu kırarak. Ne düşünüyorsunuz? Sizce neden oyunu yükseltmiş H D P?
Çünkü halkın ipoteğine el koyulduğu için halk kızdı, kızdıkça oyunu artırıyor. Demirtaş'ın dışarıda olması gerekirken ben Ardahanlıyım. Adam içeride. Adam öbür tarafı kınıyor, zıplıyorlar. Aynen yayınlayın.
Haksızlık olduğu için diyorsunuz.
Tabii tabii haksız olduğu için.
Peki olmasaydı oyu yükselmez miydi?
E, yine yükselirdi ama e, bu kadar olmazdı. Ben geçen dönem A K P'ye oy verdim.
Bu kadar keskin bir yükselme olmaz.
Bu e, hakkın iradesine el koyduğu için H D P'ye oy vereceğim.
Oy vereceksiniz.
Evet.
Teşekkür ederim dayıcığım.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P tüm zamanların rekorunu kırarak oyunu yüzde on dörde yükseltmiş görünüyor.
Ha.
Biz de halka soruyoruz, neden sizce H D P oyunu yükseltmiş anketlerde?
E, E, adaletsiz olduğu için ondan sonra e, yani değil ki parti seçmeksizin şimdi ortada bir şey var. Şimdi mesela burada Kürt halkını temsil eden bir yasal parti. Onun için e, şimdi ötekileştirme hep diğer partilerden ötekileştirme olduğu için e, parti illaki etki tepkiyi doğurur. Bu şekilde ondan dolayı yükseltmiştir yani.
Diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim dayıcım, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Abicim merhabalar. Küçük bir soru sorabilir miyim çok kısa? MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P tüm zamanların rekorunu kırarak yüzde on dörde yükseltmiş görünüyor oyunu. Sizce neden yükseltmiş olabilir?
Neden ortada zaten.
Neden ortada?
Gördüğü zulümden dolayı.
Haksızlık diyorsun.
Haksızlık çok.
Teşekkür. MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dört yükseltmiş görünüyor.
Tabii ki.
Tüm zamanların rekoru olarak görünüyor H D P için. Ne düşünüyorsun? Sizce neden yükseltmiş oyunu?
Vallahi onu bilemiyorum.
N- Aklınızda var mı bir neden?
Çünkü <laughs> yok.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dört yükseltmiş görünüyor. Sizce neden yükseltmiş?
Herhangi bir bilgim yok. Pek ilgilenmiyorum siyasetle.
Bilginiz olmasınız, olmasına gerek yok da neden yükseltti?
Sikli, e, siyasete o bana kalmış bir şeydir.
Oy vermeyecek misiniz?
Kolay gelsin.
Abicim küçük bir soru sorabilir miyim size? Çok kısa.
Abi ben sevmiyorum da buyur abi.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yükseltmiş görünüyor yüzde on dört.
Ben anketi bilmiyorum. Anketi bilmediğim için bir,
Ben size söylüyorum, bilmiyorsunuz ama sizce neden yükseltmiş olabilir?
bir bilgim yok. Bilgim olmadığı için bir şey diyemem.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abicim küçük bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre H D P oyunu yüzde on dörde yükseltmiş görünüyor.
Evet.
Tüm zamanların rekoru olarak görünüyor H D P için. Sizce neden yükseltmiş olabilir oyunu?
Bilmiyorum. Hiç siyasetle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyor olabilirsiniz ama bir fikrinizi söyleyebilirsiniz.
Yok. Hiç.
İnsanlar neden H D P'ye oy veriyor?
Bilmiyorum.